Ey Özge, sen eve bir gel. Ben de sana gününü göstermezsem bana Berk demesinler.
Yapma Berk, çok abartıyorsun.
Az bile. Annemler bunu çok şımartmış. İyice kafasının dikine gidiyor.
Ne yapsın kız? Sen ne söylüyorsun? Aşık işte.
Ya memlekette aşık olacak başka adam mı kalmadı?
Efendim Yeliz. Ne oldu? Sesin kötü geliyor.
Gamze, çok kötü bir şey oldu.
Yeliz sakin ol. Neredesin?
Ben hastanedeyim.
Ne? Hastanede mi? Ne oldu sana?
Yok, benim bir şeyim yok. Benim bir şeyim yok da. Kerem.
Kerem'e ne oldu? Yeliz sakin ol. Söylesene Kerem'e ne oldu?
Vurdular Gamze. Kerem'i vurdular.
Vurdular mı? Nasıl olur?
Bilmiyorum. Tam böyle adadan dönüyorduk. Vapura binecektik. Bir anda silahlar patladı. Böyle biz de anlayamadık ne olduğunu.
Neredesiniz? Hangi hastanedesiniz? Tamam, hemen geliyoruz.
Gamze ne oldu? Rengin değişti senin.
Kerem hastanede.
Arkadaşın mı? Nesi varmış?
Vurmuşlar Kerem, vurmuşlar Berk.
Nasıl ya? Güpegündüz adam mı vuruyorlar?
Berk soru sorma, hadi gidelim.
Şişt, Özge de orada mıymış?
Sormadım Berk.
Tamam sakinleş, hadi gidelim.
Hala anlamadım abi ya.
Oğlum amma uzattın ha. Kardeşimizin hayati tehlikesi falan yok oğlum. Bitti gitti işte.
İnşallah hiçbir şey olmayacak abi. Biz bugüne kadar bu hastanelere yenilmedik. Yine yenilmeyeceğiz. Yeter ki kafamız ferah olsun.
Zaten bize burada hep böyle kalabalık muamelesi yapıyorlar. Hadi evlere, hadi evlere.
Herhalde evlere kızım. Sonuçta kardeşimizin yanına giremiyoruz, bir şey yapamıyoruz değil mi? O yüzden herkes evine. Değil mi?
Hadi.
Arkadaşlar geç oldu. Ben eve gideyim. Evdekiler.
Tamam canım, sen bilirsin. Ben taksiye bırakıp geleyim.
Hadi arkadaşlar, iyi geceler.
Hadi. Hadi arkadaşlar, arkadaşlar siz de.
Yeliz.
Abi.
Özge. Neredesin sen? Telefonunu açmıyorsun.
Nerede olduğum seni hiç ilgilendirmez.
Neyse. Senle evde hesaplaşacağız küçük hanım. Sen git arabada bekle şimdi. Sana kız kardeşimden uzak duracaksın dememiş miydim? Bana bak ulan. Seni son kez uyarıyorum. O kızdan uzak dur.
Berk.
İçeride kardeşim yatıyor. Senden korktuğumdan değil. Ona olan saygımdan seninle burada kavga etmeyeceğim. Şimdi git buradan.
Berk hadi gidelim. Berk hadi.
Hadi beyler. Alın kızları, siz de çıkın, biz de çıkacağız birazdan. Toparlanalım. Hadi.
Hadi abi ya.
Hadi kızlar.
Biz geliyoruz ya, aynen. Hadi.
Hadi, hadi görüşürüz. Hadi iyi geceler.
Hadi görüşürüz abi.
Kardeşim, biz hiçbir yere gitmiyoruz değil mi?
Tabii oğlum buradayız. Boşu boşuna mı yolladık tayfayı?
Buradayız abi.